Canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel hafta sonlar diliyorum sizlere canlarım. Bakın şurada ya annesiniz ya bu çocuğunuz arkadaşlar, belki ya arkadaşınız. Bakın hafta sonu bayağı beklemişsiniz, yani hafta mı hiç geçmiyor. Birbirinizi özlediğinizi görüyorum arkadaşlar. Bu iki aranızda mesafe var. Yani bir yerde, yakın yerde yaşamadığınızı görüyorum. Buluşmak için hafta sonu beklediğinizi görüyorum arkadaşlar. Bu sevgili de olabilir canlarım. Böyle güzel fincan tabağını görmediydim arkadaşlar. Bakın ne güzel, bakın biri size küsmüş gitmiş. Bakın siz de hiç ömründe değilsiniz arkadaşlar. Bakın barışma var, orta yolu buluyorsunuz. Bakın fincanınızdan başladım canlarım. Arkadaşlar bakın böyle kapınızı önünden çıkıyorsunuz. Bakın şurada da kedi var. Bakın sanki ölce yakalayacak gibi kedi var arkadaşlar. Siz de bakın çıksa yakalayacak. Onun üstünde de bakın iki sürekli kapının önünde oturan birileri var yani dedikodunuzu yap böyle herkes, bir tek sizi değil arkadaşlar, öyle çıkmış canlarım. Bakın diyebilirsiniz ki ben bundan buluşamam etmem, buluşuyorsunuz arkadaşlar. Bakın arkası ferahlık, bakın. Belki sizi üzdü, kırdı ama önünüz de ferah yani. Güvenmiyorsunuz ama buluşmanız var arkadaşlar. Bakın altta gördüğümde bayağı bir zaman sizi kırdığını görüyorum arkadaşlar bu adamın. Bakın şimdi bunu barışmadan sonra ev yuva kurabilirsiniz. Bakın kapı açılıyor. Bu ev yani arkanızda ferahlık diyebilirsiniz. Sen bundan bir şey olmaz. Ama bakın denizlerde falan beraber gezebilirsiniz barışmadan sonra arkadaşlar. Kıymetinizi bilmiş olarak görünüyor. Zamanda size hiç böyle değersiz hissettiren biri olabilir. Bakın şurada da sarılıyorsunuz. Ayaklarınız yerden kesilmiş arkadaşlar. İnce uzun zayıf boylu birine sarıldığınızı görüyorum. Ama ya yeni ilişkiye başlıyorsunuz. Arkada da bakın size bakarak kalan birini görüyorum. Belki zamanda sizi çok kırdı. Eski biri de olabilir. Bakın arkada siz bu ilişkiye başladığınız zaman arkanıza bakarak kalıyor. Arada bir zaman geçmiş ama benden başkaya gidemez bu diyen biri de olabilir arada. Arkadaşlar bakın şurada da kartal gibi kuş çıkmış. Bakın kanatları açılı böyle uçmaya hazırlık görüyor arkadaşlar. Yani güçleneceksiniz. Yani kendi kendinize dersiniz. Bakın uçak yolculuğunuz, bak tam uçak çıkmış arkadaşlar. Bunun üstünde de bakın böyle yorgandan çıkamadan ayaklarınızı bir yere toplamışsınız. Tör köşe halinde bakın yattığınızı görüyorum. Ama birinden de buluşmanız var bakın. O sizi bekliyor. Gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Canlarım.
Ben de kafeye gitmeden önce sizler falınızı bakayım dedim. Bugün hafta sonu kalabalık oluyor canlarım. Bakın. Şurada da bakın dedi. Yani X işaret koyuyorsunuz. Yani çarpı, yani böylesine bakınca çarpı işaret. Bakın böylesine bakınca da sonsuzluk oluyor arkadaşlar. Böyle bir dans edebilirsiniz. Yani sonsuzluk bir karar alabilirsiniz. Bakın. Böylesine yapınca sonsuzluk işareti çıkmış arkadaşlar. Bakın 8 rakamı gibi. Arkadaşlar D, F harfleri var. Bakın altta görünce D, F harflerinden bir haberiniz var. R. Arkadaşlar. Bakın böyle bir siz şurada siz arkadaşlar. Bakın uzaktan uzağa siz izliyor. Bu aynı siz yaşadığınız yerde olabilir arkadaşlar. Bakın. Şurada da sizsiniz. Bakın şurada uzaktan uzağa siz izliyor. Bakın önünde de başka biri var. Bu adam başka birini de görmüyor. Diyebilir her şeyden vazgeçeceğim, senden vazgeçemeyeceğim. Arkadaşlar bir göz kırpmanızı bekliyor. Belki bu eskiden de kendi beni gör diyor ama siz anlamıyorsunuz. Şey vermiyorsunuz yani çok böyle konuşmak istemediğiniz biri ama sizden bir göz kırpmanızı bekliyor arkadaşlar. Koşa koşa gelecek gibi duruyor. Yorgunum diye bir gün bir arkadaşımdan buluşabilirim diyorsunuz ama iptal olabilir arkadaşlar. Maalesef üzülmenizi istemem ama bakın siz bu taraftasınız, o öbür taraf şeysini yolunu çizmiş, bir yere görüşmesi var, bir yere gidebilir canlarım. Z harfi çıkmış isminde, soy isminde bakın oturup dua ettiğini görüyorum. Bakın şurada oturmuş. Altında da böyle bakınca Z harfi çıkmış arkadaşlar. Bakın dua ediyor. Siz de buradasınız. Belki siz terk ettiniz bunu. Zamanda kıymetinizi bilmedi. Bakın şimdi de sizi göz önünde bulunduruyor arkadaşlar. Dua ediyor. Bakın siz bunun şeysinde şu anda kraliçeler gibisiniz. Arkadaşlar şurada da belka çıkmış. Belka şu ceviz kıran şey. Arkadaşlar bazen Rusça da konuşuyor. Belka yani ceviz kıran şey var. Sincap gibi. Sincap arkadaşlar bakın. Sincap da bakın burada bir şey toplantı şeysine katılabilirsiniz. Bakın orada da bir faydanız olabilir. Onun üzerinde de bakın. Gördünüz mü ne güzel böyle. Yani ördek su üzerinde ördek çıkmış bakın. Çok güzel bir ördek. Güzel haberiniz var arkadaşlar. Bakın şurada da buket çiçeğiniz geliyor bakın. Buket çiçeğiniz geliyor. Belki küssünüz şeysiniz. Arkadaşlar bakın barışmanız var. Sarılacaksınız bakın. İnce çok böyle fit bayansınız bakın. Karşınızdakine nasıl sarılıyorsunuz. Çok güzel fallar çıkmış arkadaşlar. Sizleri öpüyorum. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Canlarım bakın burada bu buket size geliyor. Siz bu buketi götürüp birine mi vereceksiniz? Bakın elinizde götürüp bir yere getiriyorsunuz. Belki yeter ailenizden, belki annenize falan. Bakın buketi ona veriyorsunuz. Bu da ne kadar mutlu olduğunu görüyorum bakın. Onu alıyor bakın size. Ay ne kadar mutlu. Belki uzun zamandan beri bekliyorsunuz bu haberi arkadaşlar bakın.
Bakın şurada da arkadaşlar bakın. Deniz şeysi canlısı çıkmış arkadaşlar. Yengeç gibi yani. Her tarafa böyle ahtapot gibi yetişmeye çalışıyorsunuz. Ayakları bol çıkmış arkadaşlar canlarım. Fincanınız da çok güzel çıkmış. Bakın tabağınız da çok güzel. Yorum yapmama gerek yok. İki adım beklediğiniz biri var. İki adım bekliyorsunuz. Bir adım attı yine iki adım. Ama o sizden adım beklediği görünüyor canlarım. Öpüyorum. Güzel hafta sonlar diliyorum. Abone olup yorum yapmayı unutmayın.